Merhabalar, ben Hakan. Dünya Gezegeni kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu hafta Yunanistan'dayız. Yunanistan'ın Kos adasındayız. Kos adasında bu hafta 3 tane güzel bir plaja gidiyoruz. Sizlere bu plajı tanıtacağız. Bu plajlar bizim de çok sevdiğimiz plajlar. Umarım siz de geldiğinizde buralara gelirseniz çok keyif alacaksınız. Evet, şu anda ilk gideceğimiz plaj Limanos. Limanos Kos adasının batı kısmında oluyor. Kefalos'a yakın. Gerçi 3 plaj da Kefalos'a yakın. Hepsi de keyifli plajlar. Evet, şimdilik hepsi bu kadar. Şu anda Limanos'a doğru iniyoruz. Limanos'un yukarıdan görüyorsunuz. Burası balıkçı barınağı ama bizim gideceğimiz koy hemen bunun yan tarafı oluyor. Çok bakir havuz gibi bir koy. Gittiğimizde göreceksiniz. Evet, burası Limanos'un balıkçı barınağı. Bu öbür tarafı da yüzmek için güzel bir plajı var bu tarafta da. Evet, bu da bizim size bahsettiğimiz Limanos'un güzel ufak plajı. Yukarıdan görüyorsunuz. Hemen arkasında da güzel bir taverna var. Gördüğünüz gibi çok keyifli bir yer. Tertemiz de suyu var. Korunaklı bir yer. Korunaklı bir plaj. Evet, gördüğünüz gibi havuz gibi bir plaj.
Tek bağlantı yeri şu. İleride gördüğünüz yer. Hele bazı rüzgarsız havalarda tam havuz gibi oluyor. Evet, bu sezonda Limanos'ta açmış olduk sezonu, deniz sezonunu. Evet, bu Limanos sizin de arabayla kolayca gelebileceğiniz bir yer. Buraya kadar asfalt yol mevcut. Ve gördüğünüz gibi yüzmek için havuz gibi bir yer. Çok sakin bir deniz. Çünkü rüzgarlardan korunaklı bir durumda. Küçük balıkçı barınağı. Evet, burada duş imkanı da var. Duş da mevcut. Gördüğünüz gibi. Ve ayrıca da karnınız acıkırsa güzel bir ahtapottur, kalamardır. Atıştırabilirsiniz. Limanos'un balıkçı barınağının olduğu koyda isterseniz böyle şezlonglar ve şemsiyeler de kiralayabilirsiniz. Burada bir gününüzü çok keyifli bir şekilde geçireceğinize inanıyoruz. Şimdi de ikinci plajımıza geliyoruz. Burası da çok güzel bir yer. Tarihi eski Yunan kalıntıları arasında yüzüyorsunuz. Karşıda da buranın adası. Evet, araba koyacak yeriniz de var. Evet, bu da gördüğünüz gibi tarihi bir binası. Gördüğünüz gibi Aya Stefanos Basilikası. Burada eski Yunan tarihi yapılar. Güzel bir çok fazla derin değil, sığ. Ve biz tabii kayalık yerde giriyoruz denize. Evet, gördüğünüz gibi kazı çalışmaları yapılıyor. Evet, tarihi eserlerle birlikte denize giriyoruz.
Arkeoloji.
Evet. Evet, güzel. Burada denize giriyoruz. Burada denize giriyoruz. Keyifli bir yer. Bence Kefalos'un en keyifli plajlarından. Şu karşıda gördüğünüz adada keyifli bir yer. Buradan yüzerek rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Zaten denizin neredeyse adaya yakın bölümü çok sığ. Yani bu yolun yarısını yürüyerek gidebilirsiniz. Yani yolun yarısını yürüyerek gidebilirsiniz. Gittiğimiz üçüncü beach'te Camel Beach. Camel Beach de hemen Kefalos'un yanında bulunuyor.
Evet, gördüğünüz gibi Camel Beach. Çok dik bir yokuştan aşağı inilerek ulaşılıyor Camel Beach'e. Ama keyifli bir yer. Eğer böyle dik iniş ve çıkışlardan çekinmiyorsanız kesinlikle tavsiye ederiz. Evet, gördüğünüz gibi biz de bu yoldan aşağı doğru iniyoruz. İsterseniz bu beach'te de şezlong kiralayabilirsiniz. Şezlong ve şemsiye. Ama biz tabii pek kumdan girmeyi sevmediğimiz için soldan kayalıklara çıkacağız. Oradan derinden denize gireceğiz. Evet, burası da oldukça şirin, ufak bir plaj. Biz burayı çok seviyoruz. Evet, buradan kayalardan hemen şimdi yukarı doğru çıkacağız. Evet, bizim denize girdiğimiz kayalık da işte burası. Evet, bu hafta Yunanistan'da Kos Adası'ndaydık. Kos Adası'nda bizim sevdiğimiz, sizin de seveceğine inandığımız 3 tane beach'e gittik. 3 tane beach'i, daha doğrusu plajı size tanıtmaya çalıştık. İnşallah keyif almışsınızdır. Haftaya görüşmek üzere.
Dünyayı keşfetmek için aşağıdaki butona basarak Dünya Gezegeni kanalına hemen abone ol.